Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Merhaba, ben avukat Kübra Erzurumlu. Bugün size boşanma davalarından ve bu davaların ferisi niteliğinde olan nafaka, tazminat ve velayet meselelerinden bahsedeceğim. Boşanma davasının genel sebeplerini oluşturan evlilik birliğinin temelinden sarsılması meselesi aslında hepimizin bildiği şiddetli geçimsizlik türlerini içinde barındırır. Söz gelimi çiftlerin birbirine sevgisiz davranmaları, küçültücü davranışlarda bulunmaları, toplum içinde rencide edici söz ve davranışlarda bulunmaları, boşanma nedenleri kabul edilirken yine aynı şekilde eşlerin eve bakmamaları, aşırı borçlanmaları, eve haciz gelmesine sebebiyet vermeleri de yine boşanma sebepleri arasındadır. Örneğin evlilik birliğinin temelinden sarsılmasından bahisle açılan bir davada tarafların müşterek çocukları var ise bunların dava süresince velayetinin ne olacağı nihai kararla beraber velayetin nasıl anne ya da babaya verildiği hususu şöyle değerlendirilir. Uzman görüş alınır bu konuda. Hem anne ile hem baba ile ve çocuklarla görüşülür. Akabinde bir rapor tanzim edilir. Aile mahkemesi hakimi bu rapor doğrultusunda dava süresince geçici velayeti anne ya da babaya verir. Ancak velayeti elde edemeyen taraf için de şahsi ilişki tesisi yapılır. Nihai kararda da geçici değil artık velayetin kimde kalacağı hususu karara bağlanmış olur. Yine velayeti elde edemeyen taraf için şahsi ilişki tesisi yapılarak çocukların babalarıyla veya anneleriyle görüşü sağlanır. Bu arada tabii ki velayeti elde edemeyen tarafın velayeti elinde bulundurup çocukların bakım ve sorumluluğunu üstlenen tarafa bir nafaka ödemesi gerekir. Bu esnada çocuklara verilen nafaka nihai kararda iştirak nafakası olarak adlandırılırken dava süresince de çocuklar mağdur olmasın diye bir tedbir nafakası bağlanır. Yine aynı şekilde yoksulluğa düşecek olan eş için de nihai kararda yoksulluk nafakası bağlanırken dava süresince eşin mağdur olmaması için dava bitiminde artırılıp azaltılabilmek üzere bir tedbir nafakası bağlanmaktadır. Aile hukukuna ilişkin davalar tarafların avukatsız da yürütebileceği süreçlerdir. Ancak bir avukat nezaretinde yürütmek her iki taraf için de daha sağlıklı olacaktır. Hukukla kalın.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.